Evzu billahi inne şeydanir Bismillahirrahmanirrahim ve ve zeytun ve turi ve hazel beledil emin le halaknel insane fi ahseni takvimim sümme radednahu vesvele safalini illellezine amenu ve milü salihati felehumu ecunu gayru fema yükezi bu kebadu bittini eleysallahu bi ahkemili hakiminim Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadri Leyletul kadri hayrun min alfi şehrin tenezzel ölüm meleği ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim selamun hiye hatta matle ile ferem saddakallahu lazi subhane rabbike rabbi lizyati am yesifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbi tekabbel minni ve afh fi Verham mevtiyani abi hürmetili Fatiha